Aslanın yuvasında köydünüz Kaç parçaya bölüp kaça saydınız Deformasyon samimiyet yoksun Boşunu arayıp duruyor karakter yoksun ama boşmuş dolu kitaplar Herkes yazar olur ama iki şart var Bir yaşamak var yaşanan yazılmakta iki bunu duyup hayal ürünü yazmaktan Şimdi esmer sonra esker Esmene engel olan en ezger Egonu yesin sümüklü böcekler Eli silah tutmamış bebekler Döndüğüm katalım Gel cehennemin dibinde bir masa kuralım Bir bok görmedi kara gülümü yazın Benim adımı taşlara da büyük kazıyın Zor mu olayı buydu Zoru başarmanın sonuncu hep soydu Duruşumu satmam ama kelepçe vuruldu Dile seçim yapmak zorunda bıraktım yine niye bulmaz Niye bu sildik yarışı Cebim para doluyor bu garibanın savaşı Allah kapı kapalı ve barışı 21'de öldürdüğünüz o veletin yaşı Bir Be duvara bir ben mi yastım? Notalara düşürüyor beni sevda Sen bu yüzden beni toy sandın Bir ben mi yandın? Sazını duvara bir ben mi yastım? Notalara düşürüyor sevda Sen bu yüzden beni toy sandın Bir ben mi yandın? Sazını duvara Bütün adraç dalına düşen kar onu yuva sandı. Düştü yüzü omzuma ve yükü kaldı Güzelliklerin bir tek adı kaldı Düştüm çamur oldu bu yüz göz Kaç kez küstüm oldular yüz göz Benim ömrüm sen kaç kara gün gördün Kaç kere öldün kırık çevir içi delir Götün ne içiyorsa dostluğumun değil Bu yüzden düş gözden omuzumdan düştün Çoktan yok yere bozulur dostluklar bir daha sabır dedim, biraz daha kalır dedim Yine dualarım avucuma yapışır Küçük bir düşünce koca kafamı karıştırır Paramı yaptırıyor, değil Derdim aslında daha da büyük Aslında özgeçmiş Kara, kara, kara gün Kara, kara, her şey beynimde Kara Bir ben mi yandım, sazını duvara Bir ben mi yastım, notalara düşürüyor beni Sevda, sen bu yüzden beni toy sandın Bir ben mi? Sazını duvara bir ben mi astım? Notalara düşürüyor sevda, sen bu yüzden beni toy sandın. Bir ben mi yandım? Sazını duvara bir ben mi astım? Notalara düşürüyor sevda, sen bu yüzden beni toy sandın. Çok, güzel, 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 Çok teşekkür ediyorum.